Şimdi biraz daha iyi sanki. Bir başlayalım Mustafa Hocam. Duruma göre bakarız. Wi-Fi'ye de geçeriz belki.
Tabii buyurun hocam.
Evet, tabii dünyayı tam konuşuyorduk. Rusya, e, Ukrayna savaşı çok konuşuluyor. Amerika bir yandan kışkırtıyor. Rusya öyle bir şey yok, işgal yok diyor ama Ukrayna'yı çevrelemiş durumda. Nereye gidiyoruz hocam? Üçüncü Dünya Savaşı'na doğru mu?
Şimdi aslında e, Türker Bey, biz kuşatılıyoruz. Yani şöyle kuşatılıyoruz. Baktığımız zaman Rusya'nın yapmış olduğu hamle, çevremize yapmış olduğu askeri yığınaklar ve keza e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu askeri yığınaklar bizim ülke coğrafyamızın tamamında. Şimdi Ukrayna halkına baktığımız zaman Kiev'de çok mutlular. E, sanki savaşa girmeyeceklermiş gibi. Sanki onları bu savaşa sürükleyen bir sebep yokmuşçasına hareket ediyorlar. Gerçekten çok mutlular fakat bunun farklı sebepleri de olabilir. Hani Kuzey Irak'ta, Vietnam'da, Afganistan'da, e, Libya'da denenmiş yöntemler olabilir. Nedir bu yöntemler? Bir çeşit e, şarkı, dizi ve müziklerle zihin kontrolüne tabi tutulmuş da olabilirler. Bakmamız lazım oradaki son bir yıldaki çıkan bütün albümlere, dizilere, filmlere. Bunun yeni bir varyetesini ve yeni bir uygulamasını Kazakistan'a denediler. Ee, Kazakça bazı şarkıların altında maalesef farklı telkinler ve frekanslar var. Kazak halkının kendi hükümetine karşı yapmış olduğu bu eylemi farklı bir e, mecra ve kontrol dairesinden kontrol ettiler. Şimdi keza aynı şekilde şu anda da Rusya'nın yapmış olduğu çalışma bu yönde. Aslında Rusya ile Amerika e, kontrollü muhalefet dediğimiz birbirini kontrol ederek ve anlaşarak e, farklı şekillerde farklı işgal planları üzerindeler. Bizim hükümet olarak şu an son zamanlarda yapmış olduğumuz atılımlar gayet güzel. Özellikle B A E ilişkisi ve oraya Sayın Cumhurbaşkanı'nın gitmesi bence e, çok faydalı bir adım. Şimdi bu tarz ülkeler çok basitmiş gibi gözükebilir ilk başta ama gerçekten e, para bakımından ve coğrafi konum bakımından önemli ülkeler. E, buralarda bizim işte zamanla açtığımız üsler de şu anda bizim elimizi güçlendiriyor. Fakat yine söylediğim gibi Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri şu anda kontrollü bir muhalefet dairesinde e, bizlere tuzak kuruyor. Bizim halk olarak buna uyanık olmamız lazım. Şöyle uyanık olmamız lazım. Gelen bir tehlike var. Bu tehlike bizi ve dahi ülkemizdeki bütün insanlığı ilgilendiren bir tehlike. Çünkü kadim Anadolu coğrafyası bin yıllardır bu bahsetmiş olduğumuz küresel çeteye hizmet edenler tarafından ele geçirilmek, yönetilmek ve buna sahip olmak isteniyor. İşte ecdatlar da yaptılar aynı şeyi Osmanlı Dev, e, İmparatorluğu'nda. Ondan sonra Cumhuriyet döneminde de denediler. Fakat şu an biraz daha azdılar.
Bu azma sebepleri de yani gözleri burada. Onlar için çok kıymetli olan eserler bizim topraklarımızda. Bir Ayasofya, İzmir Meryem Ana, Zerzevan Kalesi'ndeki Mitras Tapınağı gibi yerler onlar için çok kıymetli yerlere sahip. Onun içindir ki bizi rahat bırakmayacaklar. E, fakat biz de devlet ve millet olarak buna e, her türlü karşı koyacağız Allah'ın izniyle ve bu durumda devletimizin ve milletimizin yerine yer almamız gerekir. Üçüncü bir Dünya Savaşı çıkar mı? Artık bana göre Üçüncü Dünya Savaşı gayri nizami şekilde yapılır. Gayri nizami dediğimiz işte bilinçaltı savaşlar olsun, biyolojik savaşlar olsun, gıda terörü üzerinden savaşlar olsun. Bu şekilde hareket edecektir. Yani tankla, topla, tüfekle çok bir savaş olacağını zannetmiyorum. Çünkü e, şu an için bilinçaltına oynuyorlar direkt. Rusya'nın yapmış olduğu hareket bu. Rusya zaten kendisini işte S S C B topraklarının hayaliyle yanıp tutuşuyor yıllardır. Özellikle de Putin bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Fakat e, yine söyledim, bize devlet aklı olarak önemli adımlar ve atılımlar yapıyoruz.
Tabii şimdi burada e, NATO e, konusu çok konuşuluyor. E, aslında üçüncü Dünya Savaşı diye sordum ama hani mesela ben zaten bir dünya savaşının içinde olduğumuzu düşünüyorum. E, illa bunun konvansiyonel olmasına gerek yok. E, şu anda dediğin gibi e, psikolojik olarak da e, bu savaş çok ciddi bir şekilde veriliyor.
Evet.
E, toplumu yönlendiren çok fazla film, dizi, müzik ve bunların bir elden toplanmış bir şekilde basılıyor olması, gençlerin etki altına alınıyor olması da zaten bir dünya savaşıdır bence. E, bunu yönetenler ve bundan koruyanlar, çocuklarımız bundan koruyanlar arasında bir kapışma var. Biz de bu elimizden geldiğince bunu yönetenlere karşı savaşmaya çalışıyoruz aslında. E, buradan biraz ilerleyecek olursak Mustafa Hocam, evet, konvansiyonel savaş şu anda çok dünyanın gündeminde. Belki de bu gece olacak ama e, bu, bu psikolojik harekatı e, nasıl yenebiliriz? Yani bizler üzerinde, toplum üzerinde nasıl bir psikolojik harekat yürütülüyor?
Şimdi bu psikolojik harekatlardaki en büyük hedef kitlesi bizim gençlerimiz, kardeşlerimiz, evlatlarımız. Önce buna karşı yapılan savaşa önlem almamız lazım. Bunu da en basit ve en kolay şekilde devlet eliyle bu konuda bir birim oluşturularak yapılması gerekir. Bunu da nasıl yapacağız? Ülkemizde yayın hayatına giren yerli ve yabancı dizileri bir bilim konseyi tarafından incelenmesi. Burada kullanılan subliminal telkinler veya sembol diline bakılması. Keza ülkemizde yeni çıkan bütün albümlerin, şarkıların bir bilir kişi, bir oluşum tarafından E, kontrol edilerek piyasaya öyle sürülmesi gerekir. Çünkü onlar şarkı olarak, yani şarkıdan ne olur dediğimiz şeylerle yüzyıllardır zihin kontrol operasyonları yapıyorlar. Kitleleri ve toplumları yönetiyorlar. Yani en basit örneği yine söylemek istiyorum. iki bin üç Irak Savaşı'nda dağıtılan Abdülsamet, Hafız Abdülsamet'in Kur'an tilavetinin altında savaşmayın, direnmeyin, teslim olun telkini vardı. Bunu ne zaman dağıtmaya başladılar? bin dokuz yüz doksan sekiz yılında. E, dağıtan firma Disney Channel'ın alt bir kuruluşu. Bildiğiniz gazeteyle dağıttılar bunu. Fakat e, bizim Irak'taki komşularımız bunu aldılar. Abdülsamet ne güzel Kur'an okuyor diye. Mübarek hafız, mekanı cennet olsun. Bunu dinlediler ama işte o telkinlerle Irak halkını önce bu harekata hazırladılar ve sonrasında Irak'ı işgal ettiler. Yani Saddam Hüseyin'in intihar komandoları vesairesi hiçbir şey yapmadı. İlk teslim olan onlardı zaten. Bu tarz şeylere karşı devlet eliyle önlem almamız lazım. İkincisi, bir de şöyle bir durum var Türker Bey. Bizim kendi bulunduğumuz hanelerimizde, okullarımızda ve camilerimizde doğal koku kullanmamız lazım. Mesela bir lavanta kokusu. Yani secdeye gittiğimiz an secdede kimyasal koku değil de lavanta kokusu olması lazım. Okula derslere öğrencilerimiz gittiğinde evlatlarımız okulda da lavanta kokusu olması lazım. Hani bunu türetebiliriz. Ben sadece lavantanın özelliğinden bunu söyledim. Neden lavanta? Lavanta insanı hem ruhi olarak hem zihni olarak inanılmaz derecede din, dinlendirir. Ve bundan dolayı insanımız daha duru düşünmeye başlar. Çünkü koku da tıpkı e, frekanslar ve gizli telkinler gibi inanılmaz bir silahtır. Çünkü beynimizdeki limbik beyin buna bariyer oluşturamaz. Ondan mütevellit arkasından gelen her şeyi kabul eder. E, camiye giden insanlara eğer bunu yaparsak cami cemaatimiz daha mutlu olur. Gerçekten daha dinç olur ve camide vakit geçirmek ister. Okuldaki öğrencilerimize yaparsak öğrencilerimiz okuldaki agresifliğini bırakır. E, orada eğitim hayatına kendini adapte etmeye çalışır. Evlerimizde kullanırsak da lavantayı bizler daha duru bir düşünce yapısına sahip oluruz.
Ee, yani burada kokuların bile bir önemi var diyorsunuz Mustafa Hocam.
Çok.
Ve şimdi siz diyorsunuz ki aynı zamanda şimdi evet dünya bir pandemi döneminden geçti. Sona doğru yaklaştığımızı düşünüyoruz. Her ne kadar hala devam etse de.
Evet.
Ama bundan sonra gelecek bir pandeminin daha farklı olacağını siz söylüyorsunuz Mustafa Kurnaz Hocam.
Evet.
Nedir o?
Şimdi bundan sonraki pandeminin ben özellikle e, beraber programda da söylemiştik. yirmi iki Şubat'tan sonra bizleri bekleyen bir elektromanyetik pandemi olma ihtimali çok yüksek. Şu anda
Neden yirmi iki Şubat? Yani altı gün var.
altı gün var. Çünkü e, bunu yapan küresel çete olarak bahsettiğimiz şeytan uşakları için e, gematra kodları ve şifreleri çok önemlidir. Tıpkı altı yüz altmış altı, otuz üç, dokuz yüz on bir gibi sayıların önemli olduğu gibi.
yirmi iki Şubat itibariyle onların kendi ayin ritüelleri var. Bu ritüellerden çokça bahsettik yayınlarımızda. O ayin ritüellerinden sonra artık koronavirüsü tamamıyla basitleştirip yeni bir atılım gerçekleştirecekler. Ve şu anda bu atılımın işaret ve nişanelerini biz dünyada görmeye başladık. En basit örneği kuş ölümleri, işte balinaların bir rezonans olarak kıyıya vurması, intihar etmesi, hayvanların ve sokak hayvanlarının inanılmaz derece saldırganlaşmaya başlaması. Yani mahallemizde bulunan, her gün yanından geçtiğimiz, bize hiçbir zararı olmayan o masum hayvanların artık agresifleşmeye başlaması. Neden bu şekilde başlaması? Çünkü hayvanlar frekans ve rezonansı bizden daha çabuk hissedebilir yaratılış itibariyle ve çabuk tepkimeye girebilir. Şöyle bir durum söz konusudur. bin dokuz yüz yetmiş depreminde benim köyümde oldu Gediz depremi, merkezlerinden bir tanesi. Babam altı yaşındayken bir ses duyuyor depremden bir buçuk dakika önce. O sesi altı yaşından, yedi yaşından beri bilinçaltına işlemiş. Ne zaman bir deprem olsa yakın bir yerde o sesi duyar babam ve deprem olacaktır. Bu bir kehanet değildir. Çünkü orada çıkan bir rezonans vardır. O rezonansı hayvanlar bizden daha önce duyuyor. Ee, mesela bulunan köpekler ve kediler agresifleşmeye başlıyor deprem olmadan birkaç dakika önce. Frekanslar da aynı şekilde. Orada bir elektromanyetik rezonans alanı var. Biz yaratılış itibariyle hayvanlardan daha güçlü bir bedene sahip olduğumuz için biraz daha geç hissediyoruz. Ama onlar, o masum canlar bizden daha zayıf bir bedende. Özellikle de kuşlar hemen buna etkileşim haline geliyorlar maalesef. Ve inanılmaz derecede kuş ölümleri arttı. E, kuşlar hem insanlık için hem doğa için çok kıymetli bir yere sahiptir. Çünkü bilimsel bir araştırma ormanlardaki tohumlamanın yüzde kırkına yakını kuşlar tarafından yapıldığını, belli bir e, palamudu alıp işte farklı bir yere taşıyıp orada meşe ağacının bitmesine ilahi nizam dairesinde kuşların çok büyük katkısı var. Bunların hepsi maalesef ki elektromanyetik rezonanstan bizden önce çok çok etkileniyorlar. Önümüzdeki günlerde bu konuyla alakalı daha farklı gelişmeler yaşayabiliriz. Çünkü havada sıkışan bir rezonans ve frekans boyutu var. Ve bu sesler duyulmaya başladı. Yine altı Ocak'ta söylemiştik, sesleri duyma ihtimalimiz çok yüksek diye. Şu an birçok takipçimiz
Yani ayın yirmi ikisi Salı günü mü Mustafa Hocam?
Salı günü
Salı günü dünyada yeni bir pandemi başlayabilir diyorsunuz.
başlayabilir. Bunun en büyük nişanesi de on bir Mart'ta e, tekrar harekete geçecek CERN laboratuvarındaki nükleer füzyon.
Peki nasıl korunacağız? Ne yapacağız? Biz ne yapmalıyız?
Ne yapacağız? Bundan en kolay şekli e, özümüze döneceğiz Türker Bey. Keçeyi kullanacağız. Camlarımızı kapatacağız. Duvarlarımızı kapatacağız. Evimizde camlara yakın yerlerde bir taraf keçe, bir taraf alüminyum folyoyla kapatabiliriz. E, bunlar çok çok etkili olacak. Şu an maalesef bulunduğumuz binalar bu konuya çok uygun formatta değiller. Bu konuya çok uygun olan formattaki binalarımız tuğlalı evlerimiz, eski köy evlerimiz, çamur sıvalı evlerimiz. Yani bir çamur sıvalı ev, bir santim çamur sıvı olsa dahi yirmi gigahertz'e kadar e, frekansı kesme özelliğine sahiptir. E, bunu bir de tuğlaya eklediğimiz zaman ateş tuğlasını bu değer çok fazla artıyor. Bu da insan bedenindeki rezonansa e, katkı sağlar. Hatırlar mısınız? İki yıl önce bütün ulusal şirketlerin C E O'ları e, birdenbire yer altına gitti. İşte burada özel yerler inşa ettiler. Bunlara en son örnek de geçtiğimiz Kasım ayında Amerika Birleşik Devletleri Norveç'te bir sahra hastanesi açtı yer altında. E, iki yüz kırk yatak kapasiteli, tam donanımlı ve elektromanyetik dalgaları geçirmeyecek bir sahra hastanesi açtı. Şimdi insanlar, daha doğrusu küresel çete kendi aralarında bu gematra kodlarıyla mesajlaşarak kendilerini bazı konularda uyarıyorlar. Onlara göre biz uyarılmaması gereken insanlarız. Fakat gematrayı ve bu kodu bilen birçok insan var dünyada. Bu kodları doğru okuyabildiğinde bazı işaret fişeklerini erken görebilir. Ondan dolayıdır ki e, maalesef yirmi iki Şubat'tan sonra bir elektromanyetik pandemisi bizi bekliyor. Çünkü bulunduğumuz ortamlar tamamıyla elektromanyetik frekanslarda ve bu rezonansta hareket ediyor. İnşallah olmaz. Fakat e, Starlink uyduları başta olmak üzere, Elon Musk başta olmak üzere bu konuda yıllardır yatırım yapıyorlar. E, Rusya bunu de, kırma üzere bir çalışma yaptı. Hatırlar mısınız? Birkaç ay önce Rusya uzaya bir uydu gönderdi, kendi uydularını vurdu. Sonra Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Rusya'ya bu konuyla alakalı ciddi derece uyarılarda bulundu. Rusya bu gelen tehlikeyi gördüğü için önce bunu nasıl bertaraf edebilirim, Starlink uydularını nasıl devre dışı bırakabilirim diye bir deneme yaptı ve bu denemede başarılı oldu. Şimdi böyle bir durum söz konusu olursa bizim Starlink uydularına müdahale etmeden önce kendi enfüsü dairemizi, kendi hayatımızı korumaya almamız lazım. Kendi hayatımızı, ailemizi ve sevdiklerimizi. Bunun için de keçe, kurşun, bakır, bunlar için, bunlar bizler için çok çok önemli. Özellikle de yün ürünler. E, bu konuda bizleri inanılmaz derecede korur. Elektromanyetik pandemide en son etkilenecek kesim kim diye sorarsanız koyunlardır. Çünkü koyun yünü frekans kesme özelliğine sahiptir.
Allah Allah. Çok ilginç şeyler söylüyorsunuz hocam.
Evet.
Peki yani bu pandemi nereye evrilebilir? Şimdi yaşadığımız bu dönem nereye evrilecek? Şimdi elektromanyetiğinin yanı sıra hala bir yandan devam ediyor. Yani birilerinin acaba işi bitmedi mi? Ya da mesela şimdi Amerika'nın bu kadar çok Rusya'yı kışkırtmasının altında ekonomik sebepler çok yatıyor belli ki. Amerika'da son kırk yılın en yüksek enflasyonunu gördük. İngiltere'de son otuz yılın en yüksek enflasyonu açıklandı. Ee, iki ülkede bu konuda çok telaşlı ve Rusya'yı çok teşvik edercesine başlıyor, başladı gibi söylemler kullanıyor.
Evet.
Bunun yanı sıra Avrupa'daki diğer ülkeler daha çekiliyor bu durumda. E, şuraya geleceğim. Ekonomik nedenler bunun altında yatıyor belli ki. Aslında iki bin yirminin başından beri yaşadığımız durumun da altında ekonomi vardı. Ee, daha bitmedi mi işleri Mustafa Hocam? Yani nereye evrilecekler ki hala bitmedi?
Şimdi nereye evrilecekler? Amerika Birleşik Devletleri ne zaman ekonomik buhrana girse bir ülkeye fiziki veya dolaylı yönden savaş ilan eder ve oraya kuşatmaya çalışır ki kendi ekonomisini e, kaostan düzen doğurmak adı altında düzeltebilsin. Aslında onların işi şu şekilde Türker Bey, bunu aç gözlü bir çete. Gerçekten aç gözlü bir çete. Bütün insanların parasına, malına, mülküne, sağlığına göz dikmiş bir çete. Fakat bunlar aslında bu iki bin yirmiden sonra istediklerini tam olarak başaramadılar. Yani o korku imparatorluğunu tam kuramayıp bütün sömürü düzenini hayata geçiremediler. Onun içindir ki küresel çetenin ve Amerika'nın bu konuda A, B ve dahi C planı vardır ki hayata geçiriyorlar. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı hedef tahtasına koyarak aslında Rusya'yı kendi amaç ve çıkarlar için kullanmak istiyor. Neden kullanmak istiyor? Bir yan, bir taraftan Rusya üzerinden Avrupa bloğuna mesaj vermek, iki Orta Doğu bloğuna mesaj vermek istiyor. Fakat bu mesajı verirken de bu coğrafyada palazlanan, teknolojik olarak palazlanan Türkiye'yi kendi kıskacı altına almak istiyor. Şimdi bakıyoruz Avrupa tarafına. Eğer Kırım'da Rusya çok etkin olmaya başlarsa Karadeniz'i kendisine göl haline getirecek. Peki bakıyoruz bu tarafta Yunanistan tarafında Amerika'nın ciddi derece bir askeri yığınağı ve füze yığınağı var. Bu bir kuşatma değil de nedir? Rusya'ya bakıyoruz, pardon Suriye'ye bakıyoruz, Rusya var ve çok aktif burada. Burada bütün askeri üslerini kurdu. İran tarafına bakıyoruz, Rusya ile bir işbirliği var. Bulgaristan'a, Yunanistan'a bakıyoruz, Amerika ile bir işbirliği var. Kıbrıs'a bakıyoruz, İsrail ve Rusya ile bir işbirliği var Rum kesiminin. Şimdi Türkiye etrafında tamamıyla bir kuşatma var. Fakat bu kuşatma e, Amerika'nın kendi ekonomisini düzeltmekten ziyade Avrupa'da da bozulan bir sistem var. Bu sistemi tekrar yenilemek istiyor. Bu sistem insanlar üzerindeki sömürü düzenini daha farklı bir yola evirmektir. Mesela ben çok basit bir örnek söyleyeyim.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kamyoncular ve nakliyeciler e, iğne zorunluluğuna itiraz ettiler ve konvoy düzenlediler. Kanada'nın Ottawa şehrine. Fakat bu konvoydaki konvoy lideri, şu anki konvoy liderinin ismi Dave Steinberg. Dave Steinberg'ün resmine baktığımızda doksan altı Illuminati kartındaki konvoy resmindeki bir şahsa çok benziyor. Ve bayrağını altı yüz altmış altı. Bayrağının altı yüz altmış altı sayısı var. Ottawa şehrine bakıyoruz. Yerel bayrağı altı yüz altmış altı. Peki bu verilen mesaj neydi? Şimdi küresel çete kontrol edemediği düzeni kontrol eder veya onu yıkar. Bu da kontrollü muhalefet olarak bu kamyoncuları ve tırcıları ateşlediler, gaza getirdiler tabiri caizse, Kanada'ya gönderdiler. Peki neden gönderdiler? Dediler ki siz kendi elinizle kendi tedarik zincirinizi kırdınız. Bak, çok önemli bir nokta. Nasıl önemli bir nokta? Suçu biz insanlığa atacaklar. Peki buradaki kamyoncuların, nakliyecilerin küresel çeteye bu şekilde eylem yapması neyi değiştirir? Şöyle düşünelim. Küresel çete olarak bahsettiğimiz o büyük aile ve şirketlerin zaten bu kamyonları üreten insanlar. Zaten bu kamyonları piyasaya süren insanlar. İsteseler şu an Türkiye'de bir tırcının maaşı on on iki bin lira. yirmi bin lira deseler net maaş, bütün tırcılar kamyonun kontağını kapatır gider çalışır. Aynısını bizim üzerimize yapmak istiyor. Tedarik zincirini kırdırmak istiyorlar. Ama kendileri değil. Kendileri kurmuş oldukları oyunla bunu bize kırdırmak istiyorlar. Nakliyeci esnafını burada kullanıyorlar. Kanada'da da kullandılar. Şimdi bizim ülkemizde de nakliyeciler ve tırcılar kontak kapatacağız dedi. Haklı sebepleri var. Giderleri çok fazla. Fakat bu yapılacak bir eylem küresel çetenin ekmeğine yağ sürmektir.
Evet.
Yani Amerika'da aynen bu şekilde kendi içerisinde kurmuş olduğu düzenlerde dünyayı ve dahi bizi, asıl hedef biziz, bunu yine söylüyorum, bir buhrana sürüklemek. Bu buhrandan dolayı da işte bize bazı yirmi yıldır, otuz yıldır yaptıramadığı yaptırımları yaptırma peşinde. Çünkü şu anda onlara karşı biz asi ev dost statüsündeyiz. Onlara asi geldik. Niye? Teknolojimizi geliştirdik, askeri gücümüzü katladık, ekonomimiz şu an sallantıda olsa da tüm dünya gibi bir dirlik ve birlik halindeyiz. Onların işine gelmiyor. Onlar halen işte Türkiye'yi nasıl yönetebiliriz? Buradaki bize gelecek kişiler nasıl bize hizmet eder? Onun peşinde. Bunu da e, dediler ki en son bunu yapamazsa Türkiye'yi farklı şekilde işgal pozisyonuna bürünelim. Onun için Türkiye'ye bir gözdağı verelim dediler. Ve bunun üzerine halen hareket ediyorlar.
Peki o zaman yayını sonlandıralım deriz. Ee, bizlere katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Mustafa Kurnaz'ın sözleri burada. T D V Medya hesabında zaten yayını e, YouTube adresinde de bulabileceksiniz. Bunu da iletmiş olalım. Haftaya çarşamba Dünyada Neler Oluyor programında görüşmek üzere.